Spor Servisi'ne hoş geldiniz. Mehmet Demirkol'la birlikteyiz. Nasılsın Mehmet? Hafta sonu
Güzel maçlar.
güzel maçlar. Hem Türkiye hem Avrupa'dan çok güzel maçlar.
Güzel bir stat.
Gelelim stada. Nasıl stat?
Stada kavuşuyoruz bugün.
Evet, Vodafone Arena. Açılış yapıldı.
Vodafone Arena.
Resmi açılış.
Yani tabii bizim için anlamı büyük. Yani benim yaşlarımda olan, benden büyük olan, benden biraz daha küçük olan herkes, hemen herkes Türkiye'de, İstanbul'daki herkes futbola orada vurulmuştur. Ee, bütün takımlarımızın orada oynadığı dönemler var. Yani Türkiye'nin stadıdır.
Tabii bunu
İnönü Stadı, yeni adıyla Vodafone Arena, eski adıyla e, ne bir sürü ismi var değil mi? Dolmabahçe Stadı.
şimdi bir sürü ismi var. Dolmabahçe dendi. Mithat Paşa, İnönü Stadı, en son artık Vodafone Arena oldu.
Mithat Paşa var. Vodafone Arena.
Dediğin gibi hepimiz futbol denilen oyuna orada aşık olduk.
Aynen öyle.
Şu bizim yaşlarımızda iki maç oynanıyordu.
Tabii.
Bunu sen de hatırlıyorsun. Diyelim ki işte Beşiktaş Galatasaray maçı var. Ama ondan önce Vefa birinci Lig'de, Vefa Altay diyelim birinci Lig'de karşı karşıya.
Tabii. Ben ona yetişemedim ama ben şeye yetiştim. Ee, işte genç ümit takımlar oynardı öncesinde.
Gençler Ligi vardı.
Gençler Ligi vardı. O da çok keyifliydi.
Evet.
Ee, oradan oyuncu seçilirdi. Bu oynar bizim takımda sonra falan diye. Hakikaten çıkarlar oynarlardı bir süre sonra da. Dolayısıyla herkes için çok önemli bir stat. Dün zaten herkeste de o heyecanı gördüm. Sadece Beşiktaşlar'da değil. Eski Fenerbahçe Galatasaray başkanları da vardı orada. Eski Trabzonspor başkanları da vardı. Herkeste o heyecan var. Ee, çok enderdir bu tip e, sportif merkezlerin bütün ülke tarafından e, kabul edildiği, neredeyse kutsal sayıldığı. E, çok mutluyuz tabii. Bugün de göreceğiz bakalım ne kadar iyi olmuş.
Evet. Sen de maça gideceksin.
Gideceğim.
Ben de yayındayım. Milliyet'le başlayalım istersen.
Başlayalım.
Milliyet gazetesi dünyaya örnek bir stat oldu. Beşiktaş'ın yeni stadı Vodafone Arena'nın açılışını yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeği geçenlere teşekkür etti. Siyah beyazlı kulübün hak ettiği bir stada sahip olduğunu belirten Erdoğan, Kara Kartalımıza yeni stadında bol gollü galibiyetler temenni ediyorum. Hakikaten dünyaya örnek statlardan biri oldu. Bu stadın İstanbul'umuza ve ülkeye kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi. Milliyet'e devam edeceğiz. Davutoğlu'ndan dört temenni var. Başbakan Ahmet Davutoğlu, Kara Kartal al bayrağı temsil ettiğinde bu stat'tan hiçbir zaman boynu bükük çıkmasın. Bu stat edebin de yansıdığı stat olsun. Yaşayan bir spor tesisi olsun. Görüntüye zarar verecek bir unsur bu statta yer almasın dedi.
Feyyaz çok, Feyyaz Uçar fanatikte fevkalade kelimesi yetersiz demiş. Stad için fevka, fevkalade kelimesi yetersiz. Tribünlerin dizaynı, soyunma odaları, her şey on numara. Beşiktaş'a yakışır, yaraşır ve Beşiktaş'a üst seviyeye çıkaracak bir stat. Umarım bu statta Beşiktaş çok büyük başarılara imza atacak. Feyyaz Uçar,
Hakikaten, hakikaten herkese teşekkür etmek lazım emeği geçen. Çok endişeli anlar yaşandı yani.
emeği geçen. Yaşandı gerçekten.
Ee,
Yok belediye, yok altta tarihi eser, işte alttan başka bir saray mı çıkıyor acaba? İki defa durdu. Bayağı e, stresli günler yaşadı.
çok. Çok stresli günler. Tabii o orası ön, önemli bir yer. Yani sadece Dolmabahçe Sarayı'nın arkasında olması itibariyle değil. Bütün o bölge çok özel bir yerdir. Daha önce orada hatırlarsın Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin havuzu vardı. Ee, oraya maalesef bir otel yapıldı.
Evet.
Yani orada ciddi bir bozulma oldu. Hem saray, saray çok güzel bir saray değildir yani benim şahsi kanaatim ama önemi büyüktür. Ee, dolayısıyla orada estetik tartışma yapılmaz. Orada o, o saray var. Türk tarihi için önemli bir yer. Ee, orada çok ciddi bozulmalar oldu. Stat orayı bozmaz. Yani zaten o <laughs> zaten orası bozul, boz, yani bayağı bir bozuldu zaten orası zamanında.
Zaten öyle yapılmış. Evet.
Stat orayı bozmaz. Stat oraya ekstra bir şey katabilirdi. Ki ona yakın bir tasarım.
Bu yapıyla da kattı zaten.
Keşke o çatı baştan söylendiği gibi olsaydı. Çünkü bize, bizi biraz öyle kandırdılar.
Evet.
Ee, olmadı. İleride olur inşallah. Düzeltilir. Eski yani o, o projedeki haline getirir. Bir de benim şahsen yani oranın etrafı bir toplanma alanı yok maalesef. Statlarda toplanma alanı olması lazım. Dolayısıyla etrafındaki yollar yerin altına indirilebilirdi. Çok zor bir şey değil o bugünün teknolojisiyle.
O olabilir. Toplanma alanı Beşiktaş var. Beşiktaş var.
Var ama işte orada zor, zorluk çıkıyor.
Evet.
Yol yol yerin altına indirilebilseydi daha da güzel olurdu. Belki ileride o da yapılabilir. Ee, ama ne olursa olsun tabii o stadın orada kalması çok çok önemliydi. Ben statlar yurt, şehir dışına çıkarılmalı falan fikrine katılmıyorum. Şehircilik her şeyi şehrin içine yapabilme işidir zaten.
E şu vardı.
Salon da şehrin içine yapılacak. Stadyumda onu işte zaten mesele problem o. Şehirciler bunun üzerine çalışacaklar. O insanlar oradan nasıl dağılacak, nasıl birleşecek, nasıl toplanacak? İşte zaten şehircilik denen şey bu. Yoksa şehrin dışına at.
Bu
Şehrin dışına atmak çözüm olmuyor. Bu stadı çıkarsan şehrin dışına atsan. Nereye atıyorsun? Mesela Tuzla'ya atıyorsun. E Tuzla da şehir.
şehir.
Büyüyor yani. Şehir, bu şehir duran bir şehir değil ki.
E, tabii.
Roma gibi değil burası. Yayılıyor. Yayıldıkça bir süre sonra şehrin içine girecek zaten.
U E F A'nın bu konuyla ilgili bir raporunu görmüştüm. E, hata yaptıklarını şöyle kabul ediyorlar. Örnek olarak da Stade de France'ı veriyorlar. Şehrin biraz dışında biliyorsun.
Tabii.
Ee, insan, stat diyor UEFA raporun sonunda finali şu. Stat şehirle beraber yirmi dört saat yaşamalı.
E tabii.
Şehrin içinde olmalı.
E yani.
Ee, insanlar o stadı görmeli.
Londra'da kaç tane var şehrin içinde stat? Kaç tane yani?
Kaç tane var? Doğru. Ya öyle bir evet diyor. Biz şehirlerin biraz dışına düşünmüştük. Öneri yaptık ülkelere ama sonra baktık ki şehrin içinde İnsanlar o statları yaşatabiliyorlar.
Tabii.
Hatalı bir uygulama olduğunu kabul ediyor UEFA'da.
O kanaatteyim ben de.
Mehmet, Şifo Mehmet diyebiliyoruz tabii. Mehmet Özdilek, Ali Gültiken ve Beşiktaş'ın yine unutulmaz teknik direktörü Gordon Milne statla ilgili neler söyledi?
Bugünü herkes ciddi bir özlemle bekliyordu. Bugün kavuşma günü, eve tekrar geri dönme günü. İnşallah yarın oynayacağı müsabakayla da bazı şeyleri taçlandırma günü olacak diye düşünüyorum. Ee, tabii e, on dört sene bir fiil burada e, top oynayan bir kişiyim. E, ve Beşiktaş tarihinde de çok büyük başarıların elde edildiği bir dönemde e, bu formayı giymeye e, nasip oldu bana. Tabii futbolu bıraktıktan sonraki süreçte on beş sene olmuş. Buraya tabii teknik adam olarak geldim. Birçok kere rakip oldum. Buranın büyüsü çok farklı. Yani bunu kelimelerle anlatmak çok zor. Bunu yaşamak lazım.
Müthiş anlar bunlar, çok tarihi anlar. Beşiktaş'ın hakikaten çok özlemle beklediği, taraftarının büyük sabır gösterdiği, yönetiminin tüm çalışanlarının büyük emek verdiği bir sürecin sonuna geldik. Bunları yaşamak camialar açısından çok ayrıcalıklı ve Beşiktaş ya bu yapıyı tamamlayarak kendi rekabet gücünde artık rakiplerinin seviyesine çıkardı ve eşledi. Bu da çok değerli çünkü finansman açısından, koltuk kapasitesini arttırma açısından, diğer tüm gelirleri artırabilme açısından çok önemli bir yer stat ve bunların artık yürürlüğe girecek olmuş olması da Beşiktaş'ı daha da güçlendirecek. İnşallah nice şampiyonlukların yaşanacağı, başarıların sürekli olacağı bir yer olsun, temennimiz hep bu.
Obviously, I mean, it's uh, it will be wonderful when it's finished, and uh, uh, I think it's um, it's a symbol for the future, isn't it, for Beşiktaş?
Beşiktaş için bu stadı geleceğin sembolü olarak görüyorum. Ben bu tarihin küçük bir parçası olabildim.
And uh, you know, there's there's so much history, and you know, I was part of that, small part of that, but that teşekkürler.
Bu stat taraftarlarına gurur verecektir. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın daha yeni statları vardı. Stadın Avrupa Kupalarında da Beşiktaş'a itibar sağlayacağını düşünüyorum.
But you know, this is this is about the future, and I think and other things.
Bizim zamanımızda çalışılabilecek gelişmiş bir tesis veya böyle bir stadımız yoktu.
So this will put Beşiktaş in that league and uh, uh, in the European League in terms of uh, having a stadium that's uh, European qualities.
Şimdi tüm bunları oluşturanlara çok teşekkür etmek gerekiyor.
Gordon Milne.
Evet. Efsane isimler.
Eskiler.
Efsane isimler hakikaten Mil'in dediği gibi herkese teşekkür etmek lazım. Başta başkan. Konuya destek veren herkese. Ee, çok önemli bir iş yaptı. Yani kolay kolay e, mantıkla girilecek bir iş değildi bu.
Evet.
<laughs> Biraz mantık, biraz mantıksız bir işti.
Şeh,
üç yıl sta- statsız kalacaksın. Yani dar, darmadağın olursun bak.
şehrin göbeği. Bir anda.
Darmadağın olursun. üç yıl statsız büyük bir takım için çok zor bir şey.
Doğru söylüyorsun.
Biraz hani e, yanlış anlaşılmasın, deli cesareti. E, o konuda yani tebrik etmek lazım. Kolay bir iş yapılmadı. Şifo Mehmet'in söylediklerinde bir cümle önemli. E, hep bu konuşulur ya, Beşiktaşlı duruşu nedir? Beşiktaşlı falan, hani Beşiktaşlılar bundan çok gururludur. Başkaları da dalga geçer. Ne bu mu Beşiktaşlı duruşu? O değil ama bak çok çok enteresan bir cümle var orada. E, o mütevazılığı anlatan bir şey.
Şifo Mehmet diyor ki çok önemli başarıların kazanıldığı bir dönemde bu formayı giyme şansı buldum.
Evet.
Bak şimdi bu çok mütevazı bir laf. Şifo Mehmet şunu şöyle söylese kimse hiçbir şey diyemez. Ben burada çok önemli başarılar kazandım
Kupalar kazandım diyebilir.
diyebilir.
Ama o
Yani, yani o mütevazılıkla şunu söylüyor. Ben olmasam da olurdu. Değil tabii, öyle değil yani. Çünkü o dönemi hatırlayanlar bilirler. Tek başına şampiyonluk aldığı sezon var.
tabii
Bak tek başına aldı. Yani yanlış anlaşılmasın. Diğer oyuncular almadılar mı? Farkı yaratan oyuncuydu.
kafayı vurdu, pası verdi, ayağın içiyle dokundu.
Farkı, farkı yaratan oyuncuydu. Tabii. Ee, şimdi bu, bu ben bu mütevazılığı özlüyorum. Bu iddiasızlık anlamına gelmiyor.
Bu mütevazılık dediğin doğru.
Bu, bu bunu özlüyorum. Bu, bu biz, biraz eksik kaldı bizde. Bu vardı. Bu, bunu biraz unuttuk. Hatırlatmaları lazım demek ki. Şimdi bak ben unutmuştum yani, hatırladım şimdi. <laughs> Bir de tabii Şifo da ne şanslı bir oyuncu değil mi? Yani Mehmet Özdilek'ten bahsetmiyorum. Belçikalı Şifo'dan, Enzo Şifo'dan bahsediyorum.
Belçikalı Şifo bayağı şanslı.
Çok şanslı.
Dünya kupalarında.
Yani şimdi şu, hayır, evet yani şimdi, yani böyle bir adam adını seni yaşatıyor.
Hala Şifo Mehmet'li konuşuyoruz.
<laughs> Çok çok şanslı. Yani Şifo'ya da ne bileyim Enzo, Me, ne, Mehmet Enzo falan denebilirdi yani.
Denebilirdi.
Oyuncu kalitesi olarak çok farklı değil yani.
Aynı dönem. Aynı aynı.
<laughs> Çok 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 farklı değil.
Çok güzel bir yerden yakaladın. Aynıydı.
Hani bilmiyorum, belki Mehmet Özdilek biraz öne bile geçebilir bazı sezonlarında. Ee, e tabi tabi.
Kazandırdığı şampiyonluklarla diyoruz. Evet.
Yani çok şanslı bir adam Enzo Şifo.
Aynı katılıyorum.
Çok iyi futbolcuydu. Benim, benim de hayranım oldu, hayran olduğum futbolculardan biriydi ama e, Mehmet Hoca'ya adının verilmesi, yani lakabının verilmesi onu şanslı kılıyor.
Fanatik'te devam edelim. Tarihi bir gece. Beşiktaş'a hem futbolcu hem teknik direktör olarak görev yapan Bursaspor'da da tarihinde ilk Süper Lig şampiyonluğunu yaşayan Ertuğrul Sağlam, bugünkü mücadele öncesinde görüşlerini Fanatik'le paylaştı. Sağlam, siyah beyaz camiada futbolcuyken önemli işlere imza atmıştım. Teknik adamlık görevinde bulundum. Bursaspor'a da yaşattığımız şampiyonlukla Türkiye futbol tarihine adımızı altın harflerle yazdırdık. Bu maç benim için çok anlamlı bir karşılaşma olacak. Umarım ki bu açılış iki kulüp arasındaki geçmişe dayanan olumsuz sürecin de geride bırakılmasına tarihi bir vesile olur ifadesini kullandı. Tabii Ertuğrul Sağlam'ın da attığı goller aklıma geldi de
E tabi. Özel oyuncuydu.
hiç unutmuyorum.
Yani anormal bir transfer ücretiyle altmış bir milyon lira mıydı?
Çok büyük bir transfer ücreti.
Çok anormal bir transfer ücretiyle. Beşiktaş'ın özellikle yapmadığı bir işti o. Öyle,
Ama Ertuğrul Sağlam almışlardı, transfer etmişlerdi.
öyle yani gelmeden önce Samsun'da da hatırla üç pozisyonu birden oynuyordu. Savunmanın merkezi, orta sahanın ortası, hücum. Yani çok kullanışlı bir oyuncuydu ve çok özel bir oyuncuydu. Böyle oyuncu var mı şu anda?
Meslektaş abim şu anda yok.
Yok.
En son John Benjamin Toshack'la artık stoper oynuyordu.
Evet.
Beşiktaş'ta hatırlıyorsunuz.
Ama ben Samsun'da da oynadığı maçları hatırlıyorum.
Var, hatırlıyorum. Sevgili meslektaş abimiz İlker Yasin'in bir lafı vardı. Bir gol anlatıyor. Ben de maçı seyrediyordum o sırada. O maçı anlatmıyordum. Taksim'den vurdu dedi. <laughs> Mükemmel bir gol atmıştı ama. Taksim'den vurdu, İnönü'de gol oldu dedi.
Atardı. Değişik bir Alman gibiydi değil mi?
Ee, inanılmaz golleri vardı.
Alman futbolcu gibi.
Onu söyleyeyim.
Yok, şu anda öyle oyuncu yok. O özelliklerde oyuncu yok.
Yetişmiyor.
Ya dünyada da çok yok da Türkiye'de hiç yok. Yani hem golcü hem savunma e, güdüleri çok gelişmiş hem oyun kurucu.
Saha içinde başka bir oyuncuydu.
Hepsi hepsi vardı. Hepsi vardı.
Sabah sıra taraftarda. iki bin on iki iki bin on üç sezonun otuz üçüncü haftasındaki Gençler Birliği maçıyla veda edilen İnönü Stadı tam bin altmış beş gün aradan sonra yeni adıyla siyah beyaz taraftarlar için kapılarını açacak. Bu süre zarfında ev sahibi olduğu maçları Ankara Osmanlı, Atatürk Olimpiyat, Başakşehir Fatih Terim ve Konya Torku Arena'da oynayan Beşiktaş, şampiyonluğun en büyük adayı olarak geleceği evinde Bursa'yı devirerek sevincini ikiye katlamayı hedefliyor.
Bu zaman zarfında hiçbir şey kazanamadı Beşiktaş. Değil mi?
Tabii.
Yani lig kazanamadı, kupa kazanamadı, hiçbir şey yok.
Avrupa'ya veda etti ama başarılar Liverpool'a eledi.
Ama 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 lig yarışında kaldı. Onu yaşatan o. Lig yarışında kalamasa, yani sezon sonuna kadar, üç sezondur sezon sonuna kadar kalamasa Fikret Orman yönetimi de kalamazdı.
Zordu.
O yüzden diyorum çok deli cesaret.
Zordu.
Götürür adamı yani.
Avrupa'daki işte o Liverpool bayağı bir e, kredi getirmiştir. Liverpool'a elemek.
E tabi.
Kupa dışında bırakmak. Keşke Brugge'de elenmeseydi.
Evet.
Yani neden finale gitmesin ki?
E, çok rahattı. Ve oradaki elem, oradaki elenme ligi de etkiledi.
İyi yere gidiyordu.
Aynı bugün Fenerbahçe'nin yaşadığı gibi. Bu takımlarla bizim ilgili fikrimiz genel e, yaygın olan fikir yanlış. Avrupa Kupası ligdeki yarışı da takımları yıpratmıyor. Tam tersi. Elendikleri zaman yıpranıyorlar. Elendikleri zaman iş dağılıyor. Çünkü onları diri tutan, onları yarışta tutan, özellikle yabancı oyuncuları yarışta tutan Avrupa.
Tabii.
Avrupa'dan elenildiği zaman ligde biraz form düşüyor.
Bir sallantı olduğu konusunda hemfikirim seninle.
Oluyor. Öyle oluyor. Aynen öyle. Fenerbahçe aynı sıkıntı yaşıyor. Yani Fenerbahçe Braga'ya elenmemiş olsa, ki Ivan Bebek yedi nokta dört almış meğerse sekiz nokta dört deniyordu. Dün ortaya çıktı ki Onur'un e, röportajıyla, Davor Şuker röportajıyla ortaya çıktı ki yedi nokta dört almış.
sekiz iki deniyordu, sekiz dört. Evet.
E, gene de sakin kalsa bence turu geçebilirdi. Yani hakemin ne kadar suçu varsa Pereira'nın da ve kendini kontrol edemeyen oyuncuların da o kadar suçu vardır. E, ayakta kalabilirlerdi. Rakip öyle çok... Yani penaltıdan sonra bile ayakta kalabilirdi takım. Öyle söyleyeyim sana.
yedi virgül dört zaten biraz dinleneceksin demek ya.
Evet. O öyle. Yani hakemde ciddi problem takımda. Evet. Ondan sonra lige yeniden dönmek kolay değil. Özellikle yabancı oyuncular için.
Bir bakalım mı Şüker röportajına?
Bakalım.
Congress in next month in Mexico, Mexico City.
Hırvatistan Futbol Federasyonu Başkanı Davor Šuker N T V Spor'a konuştu.
And of course, we don't have...
Aynı zamanda UEFA Yönetim Kurulu üyesi olan Šuker, Braga Fenerbahçe maçındaki yönetimiyle çok konuşulan hakem Ivan Bebek'le ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı.
Look, I'm president of F A, I'm not president of the referees.
Ben federasyon başkanıyım.
And of course, what I can say for the Fenerbahçe fans, I'm so sorry.
Hakem kurulu başkanı değilim. Tabii ki Fenerbahçe taraftarına tek söyleyebileceğim şey şu, çok üzgünüm.
I'm sure the Bebek have bad notes against, uh, in the game Real Madrid, Real Madrid Shakhtar, and this is second bad game, and uh, the future UEFA uh, referee committee know.
Ivan Bebek, Real Madrid Shakhtar maçında da kötü bir not almıştı. Bu en kötü ikinci notu oldu. Bebek'in geleceğine UEFA Hakem Komitesi karar verecek. Onlar notu biliyor. Bir şans daha istemiştim.
That's I ask one more time, you know.
Maç için çok ama çok üzgünüm. Bir hakem için hiç de iyi bir gece değildi.
So sorry for the game, and this is uh, not great day of one referee acting same UEFA referee.
Fenerbahçe maçından sonra tüm hakemlerin yer aldığı toplantılara katıldığını belirten Šuker, Ivan Bebek'in U E F A'dan aldığı notu açıkladı.
<laughs> Look, if you have seven point four, that means everything, you know, who understand the football, it's the negative note, and he understands.
Bütün hakemlerle toplantı yaptım. Bakın, eğer notunuz yedi nokta dört ise bu futboldan anlayan herkese her şeyi açıkça anlatır.
And uh, what uh, I cannot even go more further, but uh, you know, the football committee is my part and the referee committee is another part.
Bu negatif bir not. Ivan durumu anlıyor. Bu durumla ilgili daha fazla konuşmam doğru olmaz. Çünkü benim bulunduğum kurumdan bağımsız bir kurum orası. Ama üçüncü kez söylüyorum ki bu kötü maç için çok üzgünüm.
I just say, even I can say third time, I'm so sorry for the bad match.
Şuker büyük futbolcuydu.
Bu, bu, bu.
Çok önemli açıklamalar yapmış Onur'a.
Tabii.
Ee, ve şunu söyleyeyim. Ivan Bebek e, artık bu tarz önemli maçlarda ya da Avrupa maçlarında genelde artık pijama giyiyordur herhalde. Evde güzel pijaması mısırıyla beraber patlamış mısırla.
Ama işte olan da oldu.
Ama olan da Fenerbahçe oldu.
Aynen. Bu arada tabii çok.
Talihsizlik oldu.
Bu arada yani Şuker'in söylediği çok üzgünüm. Aynı zamanda biraz özür diliyorum diye de anlaş, anlatı, anlaşılabilir.
E, tabii.
Yani ikisinin ortası bir laf o.
Tabii.
Yani ne tam özür diliyorum demek, ne tam üzgünüm demek. İkisinin ortası biraz.
Ya olmuyor işte, bu tür maçlar tekrar edilmiyor. Ee, olan sahada mücadele eden takımın ritmini bozdu.
Doğru doğru. Çok yok, çok perişan etti canım.
Esas mesele bu.
O şüphe yok ama gene de diyorum ben ayakta duracaksın. Pereira'ya bak. Ya işte son maçta da gördük. Konya maçında da gördük. Olacak iş değil. Neyse geliriz onlara.
Gelelim bence de hatta.
Öyle mi?
Hatta fanatikten, evet.
Beşiktaş'ta stat'la ilgili başka haber yok mu? Yok.
Şimdi şuna bakalım. Fanatik yönetimi çıldırttı. Pereira'ya geçtik. Pereira'nın kayıp yaşanan her maçtan sonra sorumluluk almayıp çok iyi oynadık, Beşiktaş'ta yenilecek tarzı açıklamalar yapması.
Bir, çok iyi oynamadın. İki, Beşiktaş yenilse ne fark eder? <laughs> Konu, konu Beşiktaş'ın yenilmesi değil ki.
E sen de yeniliyorsun. E sen de yeniliyorsun.
Evet, konu senin de oynayamıyor olman.
Sarı lacivertli yöneticileri kızdırdı. Portekizli teknik adamın ayrıca Diego'nun sakatlığını kendisinden sakladığını söylemesi, sürekli oyuncuları hakkında olumsuz demeçler vermesi yönetimi son derece rahatsız etti. Geldiği günden bu yana oyuncularıyla sağlıklı bir iletişim kuramayan, öğrencileri hakkında sürekli olumsuz demeçler veren, saha kenarında sinirli ve gergin haliyle dikkat çekip sık sık tribüne gönderilme cezası alan Pereira kredisini tüketme noktasına geldi. Yönetim Galatasaray maçının ardından Pereira ile ilgili değerlendirme yapacak. Portekizli'nin sezon sonunda gönderilmesine artık kesin gözüyle bakılıyor. Şimdi oyuncuyla ilişkileri, bir de benim dikkatimi çeken şu. Konya'da tribünler dolu. Maç ne olursa olsun stresli. Sen rakip oyuncuya topu böyle veriyorsun, iter gibi taç kullan diyorsun. Orada çok daha vahim şeyler olabilirdi. Sonra tamam sarılıyorsun, hakem araya giriyor. O hakem Cüneyt Çakır ortalığı biraz yumuşatmak istedi. Ama maçın hakemi, ismi şu anda örnek olarak veriyorum, İsveçli Peterson olsa tribüne gönderecekti. O hareket tribündür biliyorsun. Ya bir uluslararası maç olsa.
Hiç, hiç kuşku yok.
O hareket, ya, İspanyolların yeni hakemi var. Direkt out diyor ya yanına göre. Out. O hareket oydu.
Bir teknik direktör ne yapmamalıdır? İlk ne yapmamalıdırın cevabı budur. Bak, teknik direktör rakip teknik direktörle kavga edebilir. Hakemle kavga edebilir. Basınla kavga edebilir. Bunların hepsi olabilir.
Hepsi.
Ama rakip oyuncuyla edemez.
Gidersin sahanın dışına.
Olmaz. Hayır, yani sadece o değil. Diyelim ki Ömer Ali değil mi? Ömer Ali'ye yaptı. Ömer Ali de sinirlendi, itti. Adrenalin. Ömer Ali kırmızı kart gördü diyelim ki.
Evet.
Fenerbahçe'de on bire on oynadı ve kazandı o maçı. Nasıl anlatacaksın bunu? Nasıl anlatacaksın yani?
Hiçbir şekilde. Anlatamazsın. Ne diyeceksin?
Aa, o ne güzel yaptı işte, rakibi eksik bıraktı mı diyeceksin. Bu mu yani?
Bu fair play'e uymuyor tabii biliyorsun.
Ya bu hiçbir şeye uymuyor bunun yani. Bu hiçbir hiçbir şey uymuyor.
Gentleman'lik fair play oyunun içinde yok artık böyle.
Hiçbir şey uymuyor. Bu bir teknik direktörün yapmaması gereken belki tek şey.
Maç içinde.
Bak, bu yapmaması gerekenler listesi yapsan bunu koymazsın içine çünkü böyle bir şey olmaz. Zaten aklına gelmez böyle bir şey yani.
Tabii.
Bu hiç olacak bir şey değil. Bir kere de olmuş bir şey değil. Sürekli oluyor.
Bir değil, iki değil, üç oldu.
Yani kabul edilebilir bir şey değil. Asla değil. Ee, teknik direktörlük falan, işte Pereira'nın teknik direktörlüğü, performans falan bunlar tartışılır. Bu, bu başka bir şey.
Bu futbol dışı bir şey tartışıyoruz burada.
Bu bizim üzerine konuşmakta zorluk çekeceğimiz bir şey çünkü örneği yok. Ben hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun böyle bir şey?
Toprağı bol olsun. Ee, Villanova'ya Jose Mourinho'nun bir acayip bir hareketi vardı. Ben en çok hala onu unutmadım.
Ama ama teknik direktör, antrenör o.
Antrenör, ben onu unutmadım. Acayip bir hareket olarak.
Kulağını da çekmiş bir şey.
Kulağını çekti, bir şeyler yaptı orada, hatırlıyoruz yani.
Ama o yani orada oradaki yani hiyerarşik simetri var orada.
Evet.
Yani kulübeler birbirleriyle. Bu oyuncu, oynayan oyuncuyla kenarda duran teknik direktör. Bunun ya bu olacak iş değil. Bak olacak iş değil yani. Akıl almaz bir şey. Mesela Fatih Hoca da çok sinirlidir değil mi? Kameramanla kavga ettiğini gördük, kameraya vurduğunu gördük.
Tabii tabii.
Her şey oldu. Ama orada o başka bir şey.
Bambaşka.
O eleştirilebilecek cezası olacak bir durum. Bu, bunun üzerine söylenecek laf yok.
Amerikalıların diplomasi dilinde kullandığı kelime unacceptable. Kabul edilemez yani.
İnanılmaz bir şey.
Kabul edilemez.
İnanıl, inanılmaz bir şey yani. Ya o teknik direktörlük tartışması gider kalır bilmem ne oyuncularıyla arası nasıldır falan onlar başka tartışmalar. Bu olmaz bir şey.
Kesinlikle aynı kanaatteyim.
En kötü senaryo da Ömer Ali'nin kırmızı kart görmesi ve Fenerbahçe'nin ondan avantaj sağlaması olurdu. İyi ki yani Ömer Ali'ye teşekkür etmek lazım. Cevap vermedi orada.
Evet ya.
Anlık bir şey çünkü her şeyi yaparsın.
Hakem Cüneyt Çakır da işte tecrübe, aman oyun. Ama o da tartışılabilir tabii.
Yok canım yanlış yaptı. Atması lazımdı.
O da tartışılabilir. Çok deneyimli bir hakem çünkü.
Yok atması lazım. Zaten bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Atması Fenerbahçe'nin yararına bile olabilirdi.
Olabilirdi.
Ya olabilirdi çünkü kontrolünü kaybetmiş. Ne yaptığını bilmiyor yani. Maalesef öyle bir durum var.
Çok şaşırdım.
Ve şimdi ben çok eleştiriyordum. Basın toplantılarında soru cevapları alınmaması yönetimin kararı doğruymuş meğerse. Çünkü ne cevap vereceği belli değil. Kontrolü yok. Tabii bütün bunların içinde bu kadar kontrolsüz bir adamın hala Fenerbahçe'nin başında durması da istikrarla açıklanabilecek bir durum değil. Kötü de istikrar olmaz.
Evet.
Burada kontrolsüzlük var. Çok ciddi bir kontrolsüzlük var.
Bayağı bir kontrolsüzlük var hem de. Volkan Demir, haber analiz, Sabah. Haber şöyle başlıyor. Futbolu bilmiyor. Fenerbahçe'nin Torku Konyaspor karşısında aldığı iki birlik yenilgi ötelenen sorunları gün yüzüne çıkardı. Fenerbahçe'yi bu duruma getiren neydi? Volkan Demir. Yönetim sezon başında kadroya büyük isimler kattı. Van Persie ve Nani bitime yedi hafta kala takıma isimlerinden öte hiçbir şey veremedi. Büyük umutlarla alınan Diego ile Fernandao bu isimler gibi bitikleri oynadı. Pereira'nın takım üzerindeki otoritesi er geçen gün zayıfladı. Sezonun ikinci yarısından itibaren forma giyemeyen oyuncular daha fazla çalışmak yerine yönetimin kapısını çalmayı tercih etti. Pereira'yı futbolu bilmiyor, antrenman taktiği, tekniği zayıf diye yönetime şikayet eden iki yabancı futbolcunun hareketi Pereira'nın kulağına gitti. Başkan Aziz Yıldırım'ın yıllardır sezonun ikinci yarısında yaptığı Samandıra çıkarmaları bu kez sonuç vermedi. Çünkü önceki yıllarda başkanın sözünü dinleyen, onun için sorumluluk alıp eli taşı altına sokan oyuncu sayısı fazlaydı.
Sözleşmesi biten milli futbolcular Gökhan, Mehmet Topal, Caner psikolojik olarak yıprandı. Sürekli haklarında transfer spekülasyonu yapılırken özel, özellikle Gökhan ve Mehmet için Beşiktaş'ın ilgilendiği haberleri üretildi. Şampiyonluk için son virajda dahi bu futbolculara sizinle sezon sonu sözleşme yenileyeceğiz denmedi.
Şimdi bu haberde, haber analizde bu, bu birçok böyle haber analizi var bugün gazetelerde. İşte Senad'ınkini okuyacağız biraz sonra, Senad Ok'unkini.
Evet.
Ahmet Ercanlar'ı, yani kulübü içini iyi bilen, iyi haber alabilen arkadaşlarımızın hemen hemen her gazetede benzer analizler var.
Daha analizler var, evet.
Şimdi bu tabii bunların birçoğu doğru. Yani bu antrenman teknikleriyle falan alakalı yıl sezonun başında da tartışmalar vardı. Oyuncuların bundan rahatsız olduğu doğru. E, oyuncuların iyi kullanılmadığı, bunların hepsi doğru. Ama iki şeyi unutmamak lazım. Ne olursa olsun. Teknik direktör olmasa da şeyin e, Aziz Yıldırım'ın dediği gibi, yani Aykut Kocaman mı şampiyon yaptı, Mustafa Denizli mi şampiyon yaptı, Ersun Yanal mı şampiyon yaptılar var çünkü Aziz Yıldırım'ın demeçlerinde. Ee, o belki başka bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Yani şampiyonluk to- topyekin kazanılan bir şeydir. Sadece teknik direktör yapmaz demek istiyor olabilir.
Takımın hep beraber kazanılan bir.
Onu diyor ama öyle anlaşılmıyor. Çünkü öyle söylemiyor. Yani onun söylediğinden şey çıkıyor. Ben yaptım gibi anlaşılıyor. Ee, belki orada kelimelerde, seçilen kelimelerde sorun var. Bilmiyorum. Niyet farklı olabilir. Ne olursa olsun teknik direktör olmasa bile bu takımın başında Gökhan Gönül bu kadar kötü oynayamaz. Gökhan Gönül'ün bu kadar kötü oynama hakkı yok.
Caner yok.
Caner de yok. Ama Gökhan'ın Gökhan'ın durumu farklı. Gökhan'la Mehmet Topal, Caner bu takımın oyun kaynağı.
Evet.
Yani akınların, yani bu, bu yapılanma içinde o iyi çalışırsa Fenerbahçe gol, iyi gol pozisyonu buluyor. Zaten Pereira da dedi ki ben Caner'i o sert kontrol etmesi çok zor, ortaları yapsın diye oyuna aldım dedi maçtan sonra. E zaten e niye maç başında almıyorsun?
Baştan oyuncu.
Şimdi soru bu tabii. Ama o başka bir tartışma. Gökhan Gönül ve Mehmet Topal'ın standardı, oyun standardı Fenerbahçe için belirleyici standarttır. Vasat onlardır. Onlar bu kadar düşerse, ki bence Mehmet Topal'da da düşüş var ama Gökhan Gönül'de çok fazla. Gökhan Gönül üç ya da dört haftadır adam geçmiyor. Kimseyi geçmiyor. Sürekli geri basıyor. Fenerbahçe'de adam geçebilen bir oyuncu var, o da Volkan. Seyredin bütün maçları baştan sona.
Evet evet.
Nani dahil, Diego dahil, Gökhan dahil adam geçebilen tek oyuncu.
Birebirleri kastediyorsun değil mi? Evet.
Bazen Hasan Ali yapıyordu, o da şimdi durdu. Tek oyuncu Volkan.
Volkan'ın çıkması, sakatlığı olmamasına rağmen çıkması, o zaten tartışılacak bir şey değil. Onu ayrıca tartışırız. Ama Gökhan'ın oynadığı oyun Fenerbahçe için belirleyicidir. Gökhan bu kadar düşük seviyedeyse Pereira tartışmasının yanına oyuncu tartışmasını da koymam lazım benim aynı seviyede.
Öyle bir değerlendirmek lazım.
Gök, tabii Gökhan uğraşıyordur uğraşıyordur olmuyordur. O zaman ben derim ki ya Pereira bunları yapamıyor. Bak Gökhan'ın bunca çabasına rağmen işte Volkan gibi. Volkan çok çabalıyor mesela. Takdir etmek lazım. Ben beklemiyordum bu kadar. Ee, Volkan gibi, Gökhan gibi işte oyuncular çok çabalıyor ama Pereira'nın yanlışlıkları sebebiyle Fenerbahçe bu kadar kötü diyebilirdim. Ama şimdi onu söyleyemiyorum. Pereira çok kötü ama oyuncular da iyi değil. Gökhan bu kadar düşük seviyede olamaz. Böyle buna hak yok.
Şimdi şunu söyleyeyim, reklama gideceğiz. Dün Metin Tekin de söyledi. Gordon'un Türkiye Kupası rövanş maçında amatör takım çıkmış Beşiktaş'a. Kendi amatör. beş sıfır galipler. Metin'e demiş ki seksen yedinci dakikada oyuna gir. Metin de demiş ki hocam yapma şimdi millet bakıyor dakika seksen yedi. E sen bilirsin o zaman girme demiş. Metin diyor ki girdim. Ama oyuna ben mi girdim? Ruhum diyor dışarıda, bedenim içeride. Öyle bir geçti zaman. Oradan Caner'e döneceğim. Ben de yedi sekiz yaşından beri rahmetli babamın mesleği dolayısıyla hem de biraz da altyapı oynama, tabii müthiş kabiliyeti olduğum için fazla uzun sürmedi futbol hayatım, onu da söyleyeyim. Ben Caner'in yüzünü görüyorum. Ben Caner'in yüzünü gördüm. Ya ne yap? Caner diyor ki ben ne yapacağım ki?
E tabii.
Yüzü oydu Caner'in.
E Mehmet Topal'da da vardı. İşte geçen haftaki o o çökmesi ondan.
Ne yapacağım ki? Bir dakika seksen iki. Çünkü şu, gidelim reklama.
Gidelim. Sonra Pereira'ya döneriz.
Dönelim.